Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz.
Geliyorum hemen.
Hamburger ve patates kızartmasını sevenlerden misiniz? Cevabınız evetse şunu bilmelisiniz. Fast food restoranları bizi birçok konuda kandırıyor. Ama bugün videoda artık herkesin farkında olduğu, reklamda olan, gerçekte olan gibi farklardan bahsetmeyeceğiz. Çok daha gizli hileleri sizin için araştırdık. O yüzden hazırlanın çünkü başlıyoruz. 7 numara. McDonald's'ın o meşhur patateslerini kim yemek istemez ki? Kokusu ve tadıyla insanı cezbeden bu patates önünüze geldiği an sizi boyutlarıyla etkiler. Tıka basa doldurulmuş bir kutu değil mi? Aslında değil. Çünkü McDonald's patates kutularının altı şu şekilde içe doğru bombelidir. Yani gözünüze büyük gözüken kutuda aslında olması gerekenden daha az patates vardır. Ama bu bombe sayesinde sanki çok fazla patates varmış gibi gözükür. Yani ufak bir dokunuş ile büyük bir fark. En azından gözümüzü doyuruyor. 6 numara. Kutu farkları. Fast food restoranlarında yiyecek ve içecekler için farklı boy seçenekleri vardır. Her boy içinde farklı kutular üretilir. Ama aslında bu kutular arasında çok fark yoktur. Örneğin şu patates kutuları neredeyse aynı miktarda patates alır. İzlediğiniz videoda bu test edilmiş. En küçük boy patates orta ve büyük boy kutulara teker teker konuyor ve inanılmaz şekilde diğer kutuları da doldurduğunu görüyorsunuz. Orta ve büyük boy kutuların altındaki bombeden bahsetmiştim. Artık siz de bu illüzyonun nasıl olduğunu biliyorsunuz. 5 numara. Menü ve fiyat. Fast food restoranlarına gittiğinizde sizi menülerin olduğu büyük tabelalar karşılar. Renkli ve canlı resimlerle dolu kocaman hamburgerler, içecekler, tatlılar sizi adeta büyüler. Bu büyük resimler arasında küçük olan tek şey ise fiyatlardır. Çünkü restoranlar sizin fiyata değil, yiyeceğe odaklanmanızı isterler. Siz düşünürken kasadaki görevli hemen ne istediğinizi sorar. Fiyatı fazla düşünemeden siparişinizi vermiş olursunuz bile. Ayrıca fiyatlarda .99 taktiği de uygulanır. 19.99'a satılan menü size 19 liraymış gibi gelir ama aslında o 20 liradır. 4 numara. Izgara izleri. Hamburger köftesi en iyi gerçek ateşte ve ızgarada pişer derler. Bu tür ızgaralarda pişen etlerin üzerinde de şu ızgara izleri olur. Fast food restoranların hamburger köftelerinde de bu izler bulunur ama bunlar çoğunlukla sahtedir. Çünkü fast food restoranlarında genelde şu elektrikli ızgara ocaklar kullanılır ve ızgara izi vermesi mümkün değildir.
Bu restoranlara köfteler üzerine ızgara izi basılmış şekilde gelir ve buralarda sadece ısıtılır. Yani önceden pişmiştir ve ızgara tadı versin diye özel
Abi şey açıkladılar mı ya? Bu McDonald's'ın ekmeklerinin altında niye delik var?
kokular ve tatlandırıcılar eklenir. Ayrıca köfteleri bu şekilde hazırlamak daha ucuza gelir. Yani fast food restoranlarında kimse gerçek ateşte pişmiş köfte beklemesin.
Okey.
3 numara sağlıklı salatalar.
Kondom var mıymış?
Salata, sağlıklı beslenmeye dikkat eden kişiler tarafından sıkça tercih edilir.
Çip.
Fast food restoranına gittiğiniz zaman da sağlıklı beslenme için tek seçenek salatalardır.
Kondom yok muymuş ya? Tüh.
Çünkü diğer seçenekler malum: hamburgerler, kızarmış patatesler veya kola.
Kondom koyuyorlarsa okey ya. Hepsi kondommuş. Okey.
Ama bu restoranlardaki salatalar da en az bunlar kadar sağlıksız olabiliyor.
Evet.
Çünkü salataların içine yağda kızartılmış tavuk parçaları veya ekstra soslar konuyor. Bunlar da toplam kalori miktarını oldukça arttırıyor.
3 farklı, 3 TL farkla kondom menü.
Örneğin McDonald's'ta bir cheeseburger 287 kalori iken McBite salata 236 kalori. Ya da Burger King'de King Delight gurme tavuklu salata tam 325 kaloridir.
McDix yok mu?
Ayrıca bu restoranlarda salatalar da genellikle pahalıdır. Yani hem pahalı hem de sağlıksız.
Scam.
2 numara elektronik sipariş. Bazı fast food restoranlarında sipariş vermek için artık bu büyük elektronik ekranları kullanabiliyorsunuz.
Ne bunda? Bunda ne sır var ya? Ne bunun sırrı ne ya?
Peki neden böyle bir sisteme geçiş yapıldı hemen anlatalım. Bu ekranları kullandığınızda sipariş vermek için sıraya girmenize gerek kalmıyor ve
Ben bunu görmedim ya. Ben hiç görmedim Türkiye'de bunu ya.
siparişi alan görevliyle muhatap olmak zorunda da kalmıyorsunuz. Yani size bir özgürlük sunuyor. Bu ekran başında istediğiniz kadar zaman harcayabiliyorsunuz. Bunun sonucunda da normalde alacağınızdan daha fazla ürün alabiliyorsunuz. Bu sayede restoran hem çalışan sayısını azaltmış oluyor hem de sipariş miktarını arttırıyor. Gerçekten dahice. Birinci maddeyi açıklamadan önce videoyu sevdiyseniz beğen tuşuna basabilir ve kanala abone olup aramıza
Beşiktaş'ta var mı? Bence o taktik çok mantıklı değil yani. Çünkü evde yemek söylerken de hepsini görüyorsun teknik olarak. Hani oraya bakınca ranch sos 12 lira yazıyor. Diyorsun ki ranch sos da yemeyeyim diyorsun.
katılabilirsiniz. 1 numara
Böyle deli olman lazım, anladın mı? Böyle ondan da ekle, ondan da ekle, ondan da ekle, bunu da istiyorum, şunu da istiyorum, şunu da istiyorum, bunu da istiyorum, şunu da istiyorum, şunu da... Böyle bir şey olman lazım bence onun için hani.
kırmızı sarı.
Yoksa
Pek çok fast food restoranı logolarında, reklamlarında veya restoran tasarımlarında sarı ve kırmızı rengi
Galatasaray ya da Galatasaray'dan daha iyisi. Her şeyin sırrı belli oldu. Bir dakika lan oğlum. Ha.
DJ Yılmaz.
Haydi bakalım bu şarkımda tüm Göztepe'liler için gelsin. Haydi bakalım.
Oğlum bu kamera çok yamulmuş ya, bir dakika.
Tam 35'çiler, İzmirliler şimdi hazır. Yap bakayım hareketini. Peşimde. Haydi bakalım bir kez daha yap hareketini şimdi.
Kullanır. McDonald's, Burger King, Pizza Hut veya KFC. Bunun sebebi sarı rengin insanda mutluluk.
KFC'de sarı yok ki lan. KFC'de sarı yok ki.
Bunun sebebi sarı rengin insanda mutluluk ve konfor hissini ortaya çıkarmasıdır. Yemek için bir restoran aradığınızda büyük M harfini görünce
Abi renk. Rengin insan psikolojisinde çok büyük bir yeri ve önemi var zaten. Bunu hepiniz biliyorsunuz.
içinizde uyanan mutluluk buradan kaynaklanıyor. Kırmızı ise iştah üzerinde en etkili olan renktir. Kırmızı rengin açlığı büyük ölçüde arttırdığı biliniyor.
Kırmızı var bizde.
Bu yüzden tüm dünyada birçok fast food restoranında kırmızı ve sarı renkleri bolca görüyoruz. Kısaca bu restoranlar yemek yememiz için en ince ayrıntıyı bile hesaplıyorlar. Fast food restoranlarının bizi
Neymiş yani.